İmam tekbirleri Semallahu limen hamide'yi ve selamı cehren, cemaat hafi olarak vermesi. Bunlar da sünnet efendim. İmamın Allahu Ekber deyip rüküye bizi yatırması yeterli değil. Biz de içimizden Allahu Ekber diyeceğiz. İmam Semi Allahu limen hamide, biz de Rabbena lekel hamd diyeceğiz. Yalnız kılanlar hem Semi Allahu limen hamide hem Rabbena lekel hamd diyecek. Bunu da ayakta söyleyecek, rüküye giderken değil. Semi Allahu limen hamide, Rabbena lekel hamd, ondan sonra rüküye Allahu Ekber. Orada bir rükün miktarı ayakta durmak vacip. Evet, imamla beraber kılındığı zaman imam bu tekbirleri cehri, biz hafi söyleyeceğiz. Beşincisi, iftitah tekbirinden sonra Subhaneke, Euzu Besmele, Amin. İmamla beraber kıldığımız zaman yapacağımız sünnetler bunlar. Subhaneke'yi hep okuyoruz iftitah tekbirinden sonra. Bütün namazlarda sünnettir bu. Euzu Besmele çekiyoruz. Fatiha'dan sonra amin diyoruz. Diğer rekatlarda Fatiha'dan evvel sade Besmele. İmam da cemaatta hafi olarak söyler diyor. Efendim, Subhaneke'nin büyük faziletini size bir kıssa ile arz edeyim. Cenab-ı Hak arş-ı âlâyı halk ettiği zaman, zannederim Necatil Mümin'inde bu kıssa var, çok eski okumuşum. Arş-ı âlâyı Cenab-ı Hak halk ettiği zaman dört tane de büyük melaike halk ediyor, dört köşesine dikiyor, onlara emrediyor, bu arş-ı âlâyı kaldırın. Melekler bir zorlama yapıyor kaldırmak için, kımıldatamıyorlar.
Hani böyle biraz yokuşa çıkıldığı zaman beygirler olsun, inek öküzler olsun, diz verirler araba ağır yükü kaldırmak için diz verip de kaldırırlar. Melekler böyle büyük bir çaba da gösteriyorlar. Arş-ı alayı oynatamıyorlar. Cenab-ı Hak hemen onların gönlüne bu güzel duayı lütfediyor. Onların içinden birisi Subhaneke Allahümme ve bihamdik. İkincisi ve teala ve tebarekesmük. Üçüncüsü ve teala ceddük. Dördüncüsü ve la ilahe gayruk diyor. Arş-ı ala kalkıyor. Kainatın efendisi, insanlığın önderi, arş-ı ala kadar büyük olan namazın başına bu Subhaneke duasını koydu. Ancak bu büyük ibadet bu dua ile kaldırılabilir. Bu dua ile yerine getirilebilir. Bu dua ile icra edilir diye kainatın efendisi niyet iftitah tekbirinden sonra her namazın başında Subhaneke'yi okumayı emretti. Sünnet-i gayri müekkedelerin üçüncü rekatlarında da okuyoruz. Malum yatsının ilk sünneti, ikindinin ilk sünneti sünnet-i gayri müekkededir. Dörder rekatlı namazlardır. Üçüncü rekata kalktığımız zaman da Subhaneke okuyoruz. İkinci rekatta oturduğumuz zaman da Allahümme salli Allahümme barik okuyoruz. Öğlende okumuyoruz. Sünnet-i müekkede olan öğlenin ilk sünnetinde sade ettehiyyatı okuyoruz ikinci rekatta. Kalkınca da Subhaneke okumuyoruz. Sünnet-i gayri müekkede olan ikindi ve yatsının ilk sünnetlerinde hem Allahümme salli Allahümme barik ara oturmasında hem üçüncü rekata kalkışta Subhaneke okuyoruz. Altıncısı, erkekler sırça parmakla baş parmağı halka yaparak üç parmağı elin üstüne koyup göbek altına bağlaması. Kadınlar el el üstüne koyup göğsü üstüne koyması.
Baş parmakla sırça parmak sol bileğimizi yakalıyor. Üç parmağımız da üstüne yapıştırılıyor ve göbeğimizin altına bağlıyoruz. Hanımlar göğüs üzerine, el el üstüne koymak suretiyle bu ameliyeyi yapıyor. Evet.